Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Ervanur Tulan. Bugün sizlerle birlikte bebeklerimi tanıtacağım. Hadi başlayalım. Bunun ismi sen söyle. Hayır, bunun ismi ne diye mesela?
Bunun ismi ne?
Leyla,
Diğerinin?
Mine,
Evet. Diğerinin.
Burak, bunun soy ismi Kocataş, Tosun, Niloya, bu da şey Pony, bu bebe, bu Marsu, bu köpüş, bu Mine demişim, Şila, bu kedi, bunun ismi Pamuk, Pamuk kedi, yastık, Lokum'un yastığı, Lokum yatıyor buna. Ondan sonra bu şey elma, yeşil elma, <laughs> ayıcık, köpüş, oburcuk ve son olarak çilek kız.
Evet Erva. En sevdiğin oyuncak hangisi?
En sevdiğim mi? Ama eskiden en sevdiğim oyuncağım bu. Buydu.
Şimdi?
Şimdi mi? Hepsini seviyorum ben.
Hı hı.
Aradım Ayşe.
Arkadaşlar bugünlük bebeklerimi tanıttım. Bir dahaki videoda görüşürüz. Beğenmeyi, abone olmayı, kanalımıza like atmayı unutmayın, beğenmeyi.